Çocukluk çağında annesiyle ya da babasıyla travmatik bir ilişkisi olan kişiler yetişkinlik sürecine geldiklerinde aslında partner seçimi yaparken onlara benzer olmayan partnerler seçmek isterler. Ama her ne hikmetse gider yine onlara benzer partnerler bulurlar. Örneğin hayatı boyunca alkol olan bir ailede yetişen kişi bununla alakalı travmaları mevcutsa ne yapması gerekiyor? Gidip alkol almayan birini seçmesi gerekiyor, değil mi? Ama o gider yine alkol alan birini bulur. Her ne kadar iç sesi bunu yapmamalısın, senin buna ihtiyacın yok, bununla alakalı çok fazla kötü deneyimin var, senin alkol almayan birine ihtiyacın var dese de bilinç dışı orası senin güvenli alanın der. Yani derler ya, her zaman bildik yol bilmedik yoldan her zaman iyidir. Çünkü o yol kötü bile olsa, uzun bile olsa onunla alakalı tecrüben var. Hayat da böyledir. Onunla alakalı kötü tecrüben olsa bile, travmaların olsa bile onunla nasıl mücadele edeceğini, neler yapacağını, başına nelerin geleceğini biliyorsun. Bu hikaye çok tanıdık. O yüzden gider yine onlara benzer birini bulurlar.